Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Stardew Valley Sezon 2 Part 29'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bahara geldik. Bahara girdik arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu, bımbıllı günler olsun. Tamam, hadi bakalım. Den bayağı dur. Ender tohumla ilgili bir şey diyordu abi. Ekmeği, ha tamam. Olması sürer. Sürmüş. Sentlere göre dünyanın en tatlı meyvesini veriyorlarmış. Tamam abi. Hoş geldin Güz. Hoş geldin, hoş geldin. Bebeğimizle de biraz ilgilenelim. Anne, anne diyecek iki kişiye de güzel olacak. Anne tu, anne tu. Tamam, senle de ilgilendiğimize göre tamamdır. Evet, bakalım bir şeyimiz var mı? Yok. Bütün ağaçlar yeşermiş. Evet, şimdi. Aha elma. Aha nar mı lan o? Nar mı o? O nar mı? Aynen nar. Bu nar baba. Şuradaki ağaç ne peki? Bey şunun arkasındaki ne abi? Şunun arkasındaki bana satayım. Nar nar nar. Diğerleri ne? Diğerleri ne acaba? Diğerleri ne acaba? Bir tane ağaç ektim bizim çocukların. Aha elma. Aha da elma. Aha da aha da. Şurada şey varmış, tamam. Ve bir tane elma. İkinci elma gelir mi aşağıdan? Aşağıdan bir elma şoku daha çıkar mı? O da daha büyümemiş mi lan o da? Bebeğim siz çıkabilirsiniz. Önce kontrol. Tamam, tamam. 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 Ballı süt yapabiliyoruz mu acaba? Hadi çıkabilirsin arkadaşlar dışarı. Sen niye burada bittin? Çünkü bir şey yapamıyorsun şu an. Tamam, şimdi balık tutmaya gideceğim. Balık tutmaya, balık tutmaya. Evet. Balık tutma şeylerine bakmadım. Unuttum. Bir dakika. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Balık yerleri. Hemen bakalım. Şimdi bize kaplan balığı lazım değil mi? Bir tane kaplan balığı lazım. Irmaklarda bulunurmuş abi. Kaplan balığı. Gidiyorum ırmaklara. Kaplan balığı ırmakta çıkarmış. Irmak dediği de biliyorsunuz hemen şurası. Bu arada tohumlara da bakayım. Ne tohumları varmış bugün. Bu dönemde ne tohumları var acaba? Bakalım. Bizim Ebigo buradaymış. Ha, aynı şeyleri mi diyorsun hep? Patlıcan, mısır, balkabağı, Çin lahanası, tat patates, kızılcık. Ay ya neyse gitti. Rosy tohumu, üzüm bitişi, enginar, çimen falan filan filan falan. Uf, güzelmiş. Ya alabilirim istersem de şu an var ya hiç harcamak istemiyorum. Şu arada hangi balıklar kalmış? Bakayım. Kaplan balığıyla kömür balığı kaldı. Kömür balığı ne zaman çıkıyor onu hiçbir fikrim yok. Ona da bakacağım burada tutarken. Kömür balığı nerede çıkıyormuş? Nehirlerde, göllerde ve yağmurlu havalarda bulunurmuş arkadaşlar. Geçmiş olsun, onu bulamayacağız şu an. Kaplan balığı burada çıkıyor ama. Evet, hadi bakın bir kaplan gelir mi buradan? Bir kaplan gelir mi? Bir kaplan gelir mi? Bir kaplan gelir mi? Ufak ağzı levrek ne lan? İlk defa görüyorum. Bura ırmak değil mi abi şimdi? Burası ırmak. Evet hadi bakalım. Aha oltada. Hadi bir kaplan. Hadi bir kaplan. Kaplan gücünde bir balık var sanki burada. Somon çıktı ya lan. Somon çıktı bebiş. Yağmurlu havalarda bulması biraz sıkıntı abi ya. Kaplan gücünde misin kardeş? Sen kaplan gücündesin gibi sanki.
Evet, çıktı. Kaplan balığı çıktı arkadaşlar. Haydi gidelim verelim. Bir balık, bir de iki tane de elmamız var. Onları da alacağız artık. Yapacak bir şey yani nereden nasıl bir şey olacak bilmiyorum ama bir şekilde halledeceğiz. Evet, şu balıkları. Evet, al abiciğim, al. Oh. Yem mi? Ya yem. Neyse şuna tak. 3 tane elma istiyorsun değil mi ablam sen? Bir tane veremiyoruz tabii sana. Nar var. Narı zaten bir şey. Nar suyu yapalım. Güzel olur. Evde hazır var zaten. Yağmurlu havalarda bulunması biraz sıkıntı ama onların ya. Bitirirdim ben ya. Yağmur yağınca artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Böyle hava böyle. Havalar böyle. Yapacak bir şey yok. Bunlar böyle. Bunlara bir şey yapacağız, yapamayacağız. Tamam, şunları alayım. Şunları serelim. Tamam. Burada ısıtıcı var mı? Var. Başka ısıtıcı, bir tane ısıtıcı burada var da bu çalışmıyor zaten. Şu anlık önemli değil. Kışta çalışacak orası. Tamam, elmayı atmayacağım. Bunu atacağım. Atacağım. Tamam. Gel Herkes Junior'ım. Yer mantarı yağı olmuş mu aşağıda bir bakalım. Bulmuş. Bir tane bulmuş. Allah razı olsun bizim Cungo'dan. Tamam. Bakalım. Tamam. Şimdi şurayı boşaltmadık herhalde. Tamam, güzel. Evet, Kızılcık. Kızılcık da pahalı. Fazla veriyordu diye hatırlıyorum parasını. Tam hatırlamıyorum tam ama. Dur abicim dur. Dur yeme mantar mantar yeme şimdi. Kıracağım kafanı. Oho oho oh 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 oh. Çok iyi. Tamam asker. Tamam o askeri de göndeririz. Ha, şu an şuraları halledelim de bir.
Şunları bir alayım. Tamam. Şunlar daha sökülmüyor. Tamam. Şimdi kızılcığı alacağız tabii. Önce şunu ekelim şuraya. Tamam. Sürekli ekilebilir şeyler alacağım abi. Sürekli yani. Milyonlarca ekilebilir şey alacağım. Evet, şimdi bugün bayağı bir para kazanacağız gene. Şunu at. Bir tane gönder. Şunları at. Tamam. Şunu da at. Şunu da at. Tamamdır. Askere de gidelim. Verelim şu dingile şeyi. Askere değil mi? Kent. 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 Kent abiyi de bulalım. Kent abi nerededir? Kim bilir? Kent abi, Kent abi. Siz değilsiniz. Sen hiç değilsin. Bu arada bizim kızın doğum günü ne zamandı? Onu düşünüyorum. Kent abi, Kent abi. Kent burada değil. Nasıl sıkıntı? Nasıl sıkıntı o? Kent'i nerede bulabiliriz? Barda bulabiliriz. Bizim kızın doğum günü ne zamanmış? Bir ona bakayım. Niye bakamıyorum? Ha, 13'ündeymiş. İyi, daha varmış. Şurada alışkan patlıcan bölümü. Tamam. Şimdi Kent abi nerededir? Onu düşünüyorum. Buradadır ya büyük ihtimal Kent abi. Kent, Kent, Kent. Burada niye yoksun sen? Yani niye yok? Nerede bu çakalın doğurduğu? Sen bu arada ne satıyordun? Biraz satıyorum şu ay yavrum vay. Yılan balığı tava. Aslında şunu öğrenelim bilir miyiz? 5000 ya, neyse öğren gitsin ya, ne olacak ya. Kısa eviniz var zaten, kazanacağız şimdi. Bizim kız da buradaymış. Kız ne yapıyorsun bakayım burada? Şuradaki şeye bir gidelim. Lağıma gidelim abi. Aynen lağımı. Evet, lağıma geldik. Şu dingo vardı. Hatırlıyorum bunu. Alış yapmayı sevdiğini biliyorum. Bir şeyler yapmak ister misin? Evet. Hatırladım abi. 20 bine canavar şöminesi.
Altın sopalı şey istiyor. Asaya göğe doğru tutarak eve dönebilirsin. Ha, dönüş al. Oo, çok güzel. İyi, yuh, 2 milyon ne amına. Şunu da alalım mı? Almasak. Dursun şimdilik ya. Aman uğraşamayacağım şimdi. Burada şununla da bir şeyler oluyordu ama. Ha yok, hayır. Uzmanlık alanı aynen. Hatırlıyorum uzmanlık alanlarını değiştirmeyi de. Şuradan şeye çıkıyoruz değil mi? Aynen. Ha, buraya çıkıyoruz. Tamam. Burada balık tutabiliyoruz bu arada. Evet, şuraya bir girelim. Oo. Allah Allah, orayı nasıl açacağız acaba? Garip. Burada biraz balık tutalım. Ne balığı çıkıyor bilmiyorum burada bu arada. Aha, oltada, vallahi oltada. Hayalet balık falan çıkıyordur buradan. Büyük ihtimal. Bir bok çıkmadı gibi sanki ama. Ya buradan da mı çıkıyor ya? Sazan balığı çıkıyor buradan da ya. Toksitlerin arasından sazan balığı çıkıyor ya. Yine sazan balığı bu arada bu. Yani şuradan sazan balığı çıkıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Kent miydin lan sen? Yok, Leyha'ymış. Burada değilsin. Burada değilsin. Neredesin abim sen? Kent. Kent burada mı? Buraya bir bakacağım. Ama bizim kız buradaymış. Ne yapıyorsun kız burada? Nasıl oynayabiliyor muyuz seninle? Oynayamıyoruz. Tamam. Kent abi yok değil mi burada? Yok. Kent neredesin Kent? Allah belanı versin Kent. Şurada mısın? Ne haber? Neredesin? İçeride misin? Yok, burada da değilsin. Hadi gidelim. Evine uğrayacağım artık. Ha, gene geceyi yarıladık anasını satayım. Bir, ha, şu kent, bu kent değil. Kent değil. Bu da kent değil. Ha, kent gel bebeğim. Evet. <laughs> Çok suluymuş diyor ya. 500 gold hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir abicim. Hadi dönelim evimize. Alelade bir gölet balığı. Ama bunu lağımda tuttuğumuza göre yani ayıp ya. Ayıp, cidden ayıp yani. Lağımda tutuyoruz balığı. Geliyor sazan balığı çıkıyor ya. Yani ayıp ya. Ayıp. Ayıp. Ayıp.
Elma ağacı bir büyüseydi de şöyle güzelinden böyle dolu dolu elma verseydi bize. Bir tane elma verdi, Allah razı olsun da. Ay, ay, evet, yarın inşallah yağmur yağar da bitiririz yarın komple. Oh mis. 20.501. Güzel aslında, yani gereği toplayamışız aldığımızı. Bir yıldız meyvesi şeyi yaptık. İyi, güzel. Güzel bir geçim kaynağımız oldu. Ha, tamam, balkabağı istiyormuş benim bebeğim. Hemen hemen yetiştiririm bebişim. Alırım 100 tane 200 tane yetiştirebilirim senin için. Sen hiç, hiç dert etme. Sen rahat ol. O iş bende. Yarın yağmur yağacak mı? Aha, yağmur yağacak. Yarın bitiriyoruz. Yarın bitiriyoruz. Ha, elma da çıkmış. Her gün bir tane elma çıktığına göre bir elma ağacımız daha olsaydı şimdi bitiriyorduk. Bir elma ağacımız daha olsaydı. Keşke. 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 Evet, bakalım bebişlerim, sizde durumlar ne? Sizde bir sıkıntı yok gibi. Sizden alayım. Abicim bir çıkarsan. Hı. Tamam, şimdi iki tane şundan var. Tamamdır. Tamamdır. Şuradan bir altın, diğeri de altın. Tamam. Konuşma lan it. İti, iti, it. Sen bir sileyim seni. Sonra bir suluğunu doldurayım. Tamam. Aa, nar var aşağıda. Narları satmayı unuttuk bu arada. Narlar nerede abi? Narlar nereye gitmiş? Allah Allah. Biz narları nereye götürdük? Kayısı o zaten. Nar suyu yapabiliyoruzdur. Evet, yapabiliyoruz. Nar bakliyatı yapılmıyor. Nar suyu olur ama. Nar suyu olur. Olur, hem de nasıl olur var ya. Bir içerim, bir içerim. Üf. Evet, yarın elma ağacımız da komple. Aha. Bir tane daha çıkardı ya lan gözümüzün önünde. Adamsın, adamsın. Adam, adam. Dur lan. Ha, tamam.
Dur lan. Mi diye böyle dingil dingil sesler çıkarıyorlar. Efsane ya. Çok iyi. Evet, diğer iki tanesi de tamam, aman dur. Aman diyeyim Bebito. Aman diyeyim Bebito. Şu ağaç da vereydi artık. Şu ağaçta aha bak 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 bak. Çakalosti'yi gör. Çakalosti'yi gör. Bunlar kırılıyor demek ki yavaş yavaş. O zaman boku göğüsledik arkadaşlar. Oraları full yenileyeceğiz gibi. Şunları da bir topla. Ay aman. Tamam, topla abi, topla. Ha. Şöyle. Toplayıcılık bununla gelişiyor abi. Yapacak bir şey yok. Toplayıcılık bununla gelişiyor. Mısır'da olan bir şey var mı? Şunlar olmuş. Tamam, başka da bir şey olmamış burada. Oh, yarın elmamız da olacak. Yağmur da yağacak. Yarın, yani diğer bölüm şeyi bitiriyoruz arkadaşlarımızın oğulları. Attım. Bakayım. Sen sus bakayım biraz. Sen çok mu konuşuyorsun bakayım orada? Hemen diyeyim elmayı. Nerede yün? Aman diyeyim elma, aman diyeyim ha. Aman diyeyim elma. Tamam. Şimcik, şimcik, şimcik. Ne yapalım? Meyveyi alsak ki acaba da diyeceğim de şimdi 100 binimiz var. Evi geliştirebiliyoruz. Geliştirsek mi, geliştirmesek mi? Şimdi 10.905 kalıyor. Yarın şeyi bitireceğimiz için gemiye bir bakacağım ya. Gemiyi açabiliyor muyuz acaba şu an? Aha şurada. Bir bakayım ya. Gemi. Gemi, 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 gemi. Gel bakalım gemi. Bakayım ya ona. Hiç bakmadım abi. Hiç gemiye girilebiliyor mu? O kısma giriliyor mu? Hiç bilmiyorum. Hani girilebiliyorsa da müthiş olur şu an. Ama girilemiyordur büyük ihtimal. Büyük ihtimal girilemiyor da işte. Gel bir şansınızı denemek lazım. Kilitliymiş aynen. Benim sende neler var? Yapay yem. Şu var zaten adamda. İyi bir molotov var zaten bizde. Tamam. Şuradan bir de balığı tutmayı deneyeceğim. Tamam, hadi bakalım.
Çok ses var ama burada. Hadi oğlum. Evet, yakalandı. Evet, tamamdır. Onu siyarı yakalamayı beklemiyordum bu arada. Tamamdır. Tam oraya, şurası tam gidiyor. Evet, hadi bakayım. Evet, yakaladık sayılır, yakaladık sayılır, yakaladık sayılır. Evet, tamamdır. Balıkçılığımız da gelişiyor yavaş yavaş. Oo, hemen hemen ortaya geliyorlar. Mükemmel. Hamsi yakaladık. Burada hamsi çıkıyormuş demek ki. Evet, soltada bir tane daha. Evet, tamam, ikisini de mükemmel de yakaladık. Bu ne lan, eski tohum. Hadi bakayım. Allah. Biraz da geliştirelim. Yani onu ona 10 yapsak çok iyi olacak da çok zor ya 10. Şu an zaten gram level atlamayacağız. Çok zor level atlamamız şu an. Aslında balık full tutuyoruz ama yani şu hediyeyi alalım da ne olur ne olmaz. Tabii balık söz konusuysa yakalarız zaten onu. Şunu da aç bakalım. Güzel. Hadi bakayım. Geliştirmeye çalışıyoruz. O yüzden bu sandıkları açıyorum. Yani belki bir boka yarıyordur. Yani vermek. Tamam, tamam, tamam. Gel denize yarı. Evet, şunu at abicim. Şunu da yakala, tamam. Tamam, iyi. Bayağı bir şey çıkardık. Bunu da atacağım. Şunu da atacağım tabii ki. Bunu da atacağım. Şunu da atacağım.
Evet, şu oltayı da yakalayalım gidelim. Evet, tamam, mükemmel yakaladık. Tamam. Hep aynı balıklar çıkıyor. Şu şeylere bir gidelim, bağışlayalım. Bağışlanabiliyorsa, varsa bir şeyler. Tamam. Haydi gidelim. Yarın da hem elmamız bitiyor hem de cancarımız oluyor. Hadi bakayım bir şeyler bağışlayalım. Bağışlayabiliyoruz. Tamam. Oo, güzel. Şimdi yeni ödül. Tamam, güzel. Ödülü topla. Aa, eski tohum, eski tohum var. Yetişebiliyorum. Bu arada tarifini öğrenmemiz güzel bu arada. Güzel bir şey. Ben şuradan eve gideceğim. Bırakacağım şeyi. Nasıl gelebiliyorsun? Otobüs durağı. Canım yatalım. Güzelinden bir yatalım seninle. Eski tohumlar. Güzel. Eski tohumları zaten tarifini öğrendik arkadaşlar. Yarın yağmurlu. Yarın bitiriyoruz. Adayı açıyoruz inşallah. <sighs> Aa, balıkları satmayı unuttum ya. Allah belamı versin benim. Tüh. Tüh. Neyse artık yapacak bir şey yok. Diğer bölüme. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.